Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde yaklaşık 7 yıldır dini nikahlı olarak birlikte yaşayan 27 yaşındaki Hediye N isimli kadınla eşi Faruk Ç arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmada öfkesine hakim olamayan koca iddiaya göre kadını darp etmek istedi. Evde bulunan kaynanasının araya girmesiyle kocasının elinden kurtulan kadın şikayette bulunmak için karakola gitmek istedi. Kadını takip eden Faruk Ç, karakol girişinde dini nikahlı eşini yakalayıp şikayette bulunmaması için çekiştirerek eve geri götürmeye çalıştı. Polislerin olayı yatıştırmak istemesine sinirlenen Faruk Ç. polislere de saldırdı. Olayda kadına kalkan olmaya çalışan bir polis memuru hafif şekilde yaralandı. Gözaltına alınan şahıssa emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkeme tarafından kasten yaralama ve görevi başındaki memura mukavemet suçundan tutuklanarak cezaevine gönderilirken genç kadınsa devlet korumasına alındı.